Andımızı yürürlüğe koyan ilk kişi 1932 yılında Eğitim Bakanı olarak göreve gelen Reşit Galip'tir. Atatürk'ün manevi kızı Profesör Doktor Afet İnan, Atatürk Hakkında Hatıralar ve Belgeler adlı eserinde Doktor Reşit Galip ve Ant hakkında şunları yazmıştır. 1933 yılının 23 Nisan Çocuk Bayramı'ydı. O heyecanla Çankaya Köşkü'ne geldiği vakit Atatürk'ün yanında bana bir kağıt uzattı ve şunları anlatmaya başladı. Sabahleyin ilk bayramlaşmayı kızlarımla yaptım. Onlara bir şeyler söylemek istediğim vakit bir and meydanı çıktı. İşte o Cumhuriyetimizin 23 Nisan çocuklarına armağanı dedi ve yazdığı metni okudu. Andımızın o günkü hali şöyleydi. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yaşam küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, budunumu özümden çok sevmektir. Ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Sonrasında Talim Terbiye Kurulu'nun onay kararıyla bu ant 1972'ye kadar devam etti. 1972'de budun kelimesi yerine millet kelimesi konuldu ve şu eklemeler yapıldı. Ey bugünümüzü sağlayan Ulu Atatürk! Açtığın yolda, kurduğun ülküde, gösterdiğin amaçta hiç durmadan yürüyeceğime and içerim. Ne mutlu Türk'üm diyene. Andımız 1997'de ise ikinci defa değiştirildi ve birçoğunuzun bildiği o hale aldı. 81 yıl boyunca okutulan ve çocuklara milli şuuru en asil bir şekilde aşılayan bu ant, 2013'te faşizmdir, Türk olmayanlar Türk'üm demek zorunda değil denilerek kaldırıldı.
Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. İlkem. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Milletimi. Özümden çok sevmektir. Ülküm. Yükselmek. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.